Önceki videolarımda bahsettiğim Sky, Journey, Flower, Flow ve Cloud'un yapımcıları olan thatgamecompany'nin bünyesinden ayrılıp kurduğu Giant Squid ekibiyle birlikte bu sefer gökte değil denizin en derininde geçen bir hikaye ABZÛ. Bu kadar güzel bir oyun olup bu kadar az duyulup bilinmiş olmasına çok üzülüyorum. Bu oyunu Epic beleşe verdiğinde Sky'a başladığım arkadaşım ile birlikte oynamıştık. Oyun bize diğer thatgamecompany oyunlarıyla benzer hissettirse de bunu diğerlerinden ayıran başka bir şey var. Journey'in de kesinlikle harika bir macera yolculuğu olduğunun, finalde etkilediğinin hakkını yiyemem. Fakat Abzû'da daha fazla duygu yaşadım. Hikaye boyunca köpek balığı ile yaşadığımız münasebet buradaki en önemli parça. Başta düşman sanışımız, zamanla bizden kaçtığını hissettirişi, onu kurtarışımız ve ölümüyle birlikte hissedilen hüzün, geri döndürdüğümüzde birlikte yolculuk edişimiz, hepsi çok canlı duygular yaşatıyor insana. Yüzmeyi öğrenmek başta biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Konsol kontrollerini klavye mouse'a aktarırken yaşanan kafa karışmasından kaynaklanıyor aslında bu. Bir süre oynadıktan sonra Sky'a geçtiğimde kontrollere yeniden alışmak zor oldu diyebilirim. Yine de daha ilk dakikadan verdiği keşif dürtüsü insanı sarmalıyor. Bu keşif hevesiyle birçok karanlık alana girdim. Belirsizlik ve boşluktan çok rahatsız olduğum için birçok yerine aşırı rahatsız olarak gittim. Dev balinaya gitmekten korktum, zemine inerken tereddüt ettim, boşluklara yüzerken tüylerim ürperdi ama keşfetmeye değerdi. Bölümlerde tek eksik hissettiğim şey bazı yerlerde bulmacaların sığ kalmasıydı. Kapıları açmak için jeneratör çalıştırmak, zinciri salmak, robotu bulmak gibi görevlerimiz var. Fakat bölüm başına bunlar ikiden fazla olmuyor. Daha da çeşitlendirilip gizli yerlere koyulup bölüm içinde çok daha fazla dolaşmamız sağlanabilirdi. Bölümler arası geçişler ise çok süreyen. Asla bölünmüyoruz. Uzay zaman aralığı gibi tasvir edilmiş bir bölgeye her bölüm bitişinde gidip diğer bölüm için göğsümüzden mavi bir küre çıkartıp yerleştiriyor ve doğayı canlandırarak ilerliyoruz. Oyunun bir bölümünde oyundan çıkarsanız eğer, ki bu fark etmeniz zor bir şey çünkü oyundan çıkmanıza gerek yok.
Oyun çok kısa. Oyuna girdiğiniz ana menüde arka planda GIF gibi kaldığınız son bölüm dönüyor. Atmosfer sesleriyle birlikte hem de. Keşif duygusunu kabartırken oyunun içinde zaman geçirmeyi keyifli kılan bir başka özellik ise su canlıları. Özellikle büyük olanlara tutunup onları yöneterek yüzebiliyoruz. Ses çıkardığımızda küçük sürüler bizimle yüzüyor. Tutunduğumuz balıkların isimleri de her tutunduğumuzda yazıyor. Canlıların ne olduğunu öğrenmek için bir alternatif de var. Haritalarda köpek balığı heykelleri olarak tasarladıkları meditasyon noktaları var. Buraya oturduğunuzda o an içinde bulunduğunuz bölgedeki su canlılarının arasında gezerek hangisinin kim olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Daha önce hiç görmediğim, tanık olduğumda aşırı hoşuma giden bir özellik daha var. Credits akarken oynamaya devam edebiliyorsunuz. Köpek balığı ile senkronize bir şekilde yüzerek arka planda gezinmeye, eğlenmeye devam ederken credits akıyor. Bence çok güzel bir fikir. Oyunun yapımında thatgamecompany'nin izleri o kadar bariz ki. Bölüm tasarımlarından hikayesine, sanatsal bakış açısına, ses tasarımları, atmosferi yansıtışı ve modellerine kadar aynı yapıyı benimsemişler. Kendi tarzlarını hiç bozmadan ilerlemişler. Başlıca tüm modeller low poly işlenmiş. Tüm mekanlar ve karakterler. Buna rağmen verilen yoğun atmosfer, ışık, renk kullanımları gerçekten ayırt edilemeyecek kadar doğal kullanılmış. Balık sürüleri, yosunlar, kuma ya da yosuna yaklaşınca kabarıp dağılmaları, mercanların hareketleri gibi çok fazla hareket eden partiküle rağmen yine küçücük boyutlarda aşırı optimize yapmayı başarmışlar. Realist oyunların en büyük eksiği bunlar bence. Herhangi bir şeyi aşırı realist yapmaya çalışırsanız eğer, en küçük şey bile insanların gözüne batacaktır. Düzgün ağırlık boyaması yapılmamış modeller, aşırı abartılmış renkler, göze doğal gelmeyen animasyonlar, su, ateş, duman gibi efektlerin görselliğe zıtlığı gibi gibi saymakla bitmez. Elbette her oyun stilize tarzı kaldırmayabilir. Bazen hikayeyi aktarmak için realist olmaya ihtiyaç vardır. Ancak bunu günümüzde her oyunda yapmaya çalışıyorlar. Stilize tarzın gözünü seveyim. Bu küçük yanlışları stilize görseller çok daha iyi kapatır. Tarzının bir parçası olarak soğurur. Hatta daha şirin gözükebilir. Yine realist oyunlarda hiç akıl edemedikleri ama tüm oyunlardan bahsederken benim en çok dikkatimi çeken özellik olan harita sınırları konusuna gelirsek şu zarif harekete bayılıyorum. Duvar yok, cisim koymak oyunun atmosferine ters, rüzgara bile gerek duymamışlar. Belki akıntıyla yapılabilirmiş ama onun yerine sınırlara geldiğinizde karakteriniz hop takla atıveriyor. Sen de diyorsun ki ha, demek ki daha fazla gidemiyormuşum. Bu görsel kalitesiyle alakalı tek sorunum var. Bu ekip Journey gibi epik bir oyunun yapımında bulunmasına rağmen modeller konusunda biraz sorun çekmişler. Tutunduğumuz balıklarla yüzerken bazı yerlerden geçebileceğimizi sansak da geçemiyoruz.
Büyük yaratıklar birbirinin içinden geçiveriyor ya da kamera direkt modellerin içine girebiliyor. Özellikle sonuncu hatayı en son iki bin on beş civarı oyunlarda gördüğümü söyleyebilirim. Ana karakterimiz ise bu sefer bir dalgıç. Spesifik bir karakter tasarımı var. Eklem yerlerini ve kafasını belirgin bir şekilde yerleştirdikleri yer yer parlayan, yer yer mavinin tonundan ayıran fosforlu sarı ve siyah renkleriyle kendini gösteriyor. Bu renkler ve parlaklıklar inatla üçgen şeklinde tasarlanmış. Tıpkı karşı durduğumuz robotların piramit olması gibi. Motor kaskına benzer bir kaskı, sivri kulakları ve badem gözleri var. Minicik ayakları, ince uzun paletleri, üç hızlı yüzme şansı veriyor. Üçüncü harekette pırıl pırıl parlıyor ve öne atıldıktan sonra paletler yok oluyor. Tekrar paletlerin çıkıp hızlı yüzmenize izin vermesi için kısa bir süre sabır etmeniz gerekiyor. Kendine ait sesi, diğer minik robotlara seslenişi, yapısı ve bu tasarımı gereği aslında insan bir dalgıç olmadığını en başından beri bize anlatıyor. Hikayenin devamında ise bu gerçeği yüzümüze vuruyor. Sonra da dış çeperimizden ayrılıp iç iskeletimizde hareket etmek zorunda kaldığımızda robot olduğumuz iyice irdelenmiş oluyor. Yani aslında medeniyeti bu hale getirenin kendisi. Tabii hikayeye girmeden önce yine oyunu asıl harika kılan evrenin kendisinden bahsedelim. Birçok alanda Journey esintilerini görmek mümkün. Su akıntısına kapılıp gittiğimiz hızlı bölümler, her bölümü özel renk kullanımları, pastel pembeli mavili renkler, turunculu sonbaharı andıran gün batımını hissettiren renkler, derin derin gizemli maviler, kırmızı siyahlar. Hatta bir kısımda neredeyse birebir aynı sahneyi yapmışlar. Fark ise bu sefer soldan sağa akması, deniz altında olması ve renkler olmuş. Daha önce anlattığım thatgamecompany oyunlarını dinlemediyseniz bir bakın derim. Bölüm gidişatının ve renk kullanımlarının benzerliklerini çok net kavrayacaksınız. Su yansımaları, suyun hareketleri, içeri sızan ışık hüzmeleri o kadar iyi yapılmış ki birçok realist oyundan daha iyi. Finalde oluşan yosunlar, çıkıveren balıklar çok tatlı. Görüntüden gayet tatmin oldum diyebilirim. Bölümden bölüme geçtiğimiz uzay zaman boşluğunu da öyle mistik tasarlamışlar ki yıldızların gittiği yön sayesinde yolumuzu kaybetmek imkansız. Bunun yanında bitirdiğimiz her bölümün çevresinde o bölümün önemli hayvanı hangisi ise etrafında süzülüyor. Sonlara doğru yaklaştığımız kırmızıların hakim olduğu bölümde renkler zaten yeterince gerici değilmiş gibi eklenen sarsıntılar, atmosfer sesleri ve müziğin uyumu akıl uçurucu. Genel oyunun seslerinde olan su ile yüzeyin ayrımı, balık sürüsünün gürültüsü de atmosferin içine çekiyor. Zaten bu duygusal eserleri çıkaran kişi çok bariz. Austin Wintory. Onu Journey'de aldığı müzik ödülleriyle de biliyoruz. Bu oyunlarda o kadar güzel işler çıkarmış ki sadece bir oyunun müziğini o yaptı diye oynamak istiyorum. Keşke Sky'ın müziklerini de yapsaydı. Abzu'nun listesi de en az Journey kadar etkileyici. Animasyonlarsa çok başarılı bulduğum fakat mükemmel diyemediğim ölçüde. Suyun altındayken her şey muazzam.
Karakterimizin yüzüşü, taklalar atışı, hareket ederken o suyun ağırlığını ve suyun kavrayışını çok iyi hissediyorum. Karakteri serbest bıraktığınızda suyun içinde hafif hafif başka yerlere kayıyor. Kaydıkça karakter iki ayak çırpıp aynı konuma geri geliyor. Bu detay çok tatlı. Balıkların, her türden su canlısının, yosunların animasyonları da çok iyi. Hele yanımıza dolaşan robotların hareketleri. Biz beklediğimizde onlar da etrafımıza dolanarak bizi bekliyorlar. Gözünü kapatıp dinlenmeler, gezinmeler, sesimize karşılık vermeler, yüzerken yüzüşümüze çok senkronize ve doğal eşlik etmeleri de harika. Bu dinamikler köpek balığında daha da güzel çalışıyor. O credits'in arkasında salınırken arkada adeta dans eder gibi bir görüntü çıkıyor. Fakat problemimiz şurada başlıyor. Bu ağır hissettiren animasyonları yürürken de aynı şekilde kullanmışlar. Yüzeyde yürürken de su içinde yürür gibi ağır ağır ilerliyor. Üzerimizden şıpır şıpır sular damlaması ne kadar hoş olsa da yürümek gerçekten eziyet gibi geldi. Hikayede aynı esintileri görmeyi sürdürüyoruz. Söz, diyalog, yazılar hiçbiri yok. Geçmiş hikaye duvar resimleriyle, yaşadığımız hikayeyi ise akışında gayet net anlatıyorlar. Aynı diğerlerindeki gibi şirin, huzurlu başlangıçtan yıkıntıya ve dehşete doğru giden, verilen savaş sonunda huzurlu biten hikaye gidişatına sahip. Oyun bitmeden hemen önce ölümü tattığın, sonra her şeyi patlatarak, dokunarak ya da bir şekilde güzelleştirdiğin finaller. Hikaye boyunca robotçukları toplarken bir yandan da sualtı yaşamını yeniden yeşillendiriyoruz. Bunları yaparken kötü sandığımız, evet sandığımız diyorum çünkü insanlara lanse edildiği gibi oyunda da başta bize öyle hissettirilmek isteniyor. Köpek balığı ile karşılaşıyoruz. Oysa o sürekli bizden kaçıyor. Asıl kötü ise dalgıcımızın bu medeniyete getirdiği mekanikler. Yaşayan her canlıya alerjileri var. Biz bile yaklaşınca çarpılıveriyoruz. Resmen kendi medeniyetlerini kurmuşlar. Köpek balığı ise en başından beri bizden kaçıyor ve istilaya karşı gelmek için elinden geleni yapıyordu aslında. Arka plan hikayesinde muhtemelen Mısır medeniyetine benzeyen bir insan medeniyeti varmış. Bunu duvar resimlerinin sanat formundan, binalarda kullanılan taş ve metallerin renginden, buğday çizimlerinden, kil vazolardan ve her yerdeki dev su canlısı heykellerinin sanat formundan anlamak mümkün. Fakat bir sebepten sular altında kalmışlar. Bu robot, yani dalgıç arkadaşımız onlara mavi sihirli bir küre getiriyor. Oyun boyunca bu küreyi girdiğimiz bölümleri açmak için kullandık. Bu küre insanlara suyu getiriyor. İnsanlar da bu robota ve su canlılarına tapınmaya başlıyorlar. Fakat bir şeyler kontrolden çıkıyor. Kendi egemenliğini kuran robotlar her ne kadar kendi içlerinde aynı sihirli tohum olsa da abartılı üretim yapıp yıkımı getiriyorlar. Daha önce de dediğim gibi doğayı sömürüp her canlıyı cızbız edip kendi medeniyetlerini kurmuşlar.
Öyle ki kendilerini icat eden robota karşı bile düşmanlar. Bunları anlayabildiğimiz noktaya geldiğimizde oyunun bizi geçmişi unutmuş bir karakter yerine koymuş olduğunu da söyleyebiliriz. Biz de onunla birlikte baştan yolculuk ederek öğreniyoruz yeniden. Sonra doğru olanı yapıp köpek balığı ile birlikte bu kargaşanın içinden çıkıyoruz. Hikayenin aşırı vurucu olduğunu söyleyemeyiz belki ama hikayenin en önemli figürü köpek balığı. Bütün duyguları yaşatan kesinlikle o. Bu ayrılan ekibimizin adı da Giant Squid. Abzû'dan sonra The Pathless isimli oyunlarını yapmışlar. Yeni mekanikler ekledikleri, yeni bir şeyler denedikleri çok aşikar. Şimdi de Sword of the Sea isimli oyunlarına hazırlanıyorlar. Görsel olarak baktığımızda yine çok Journey duruyor ama yeni bir şeyler olmasını umut ediyorum. Ve yeni oyunlarını oynamak için merakla bekliyorum.